Abid, oğlu Saad'ın sağlıklı bir yaşam sürdürmesi gerektiğini vurgularken Nigat'tan bir telefon alır. Nigat geçmişteki anlaşmazlıklardan dolayı özür dileyip onları yemeğe davet eder. Abid bu daveti kabul eder. Aile yemek için hazırlık yaparken Ayeza'ya Saad'ın ailesine iyi bir izlenim bırakması için değişmesi gerektiği söylenir. Ayeza, geçmişte yaşadığı zorlukların etkisiyle görünüşünü değiştirmek istemez, isteksizce yemeğe hazırlanır. Saad ve ailesi Laik'in evine geldiklerinde Abid ile Laik'in geçmişten tanıdıkları ortaya çıkar. Abid, Laik'in kız kardeşi Nagma'yı terk ederek ona büyük acı yaşatmıştır. Bu nedenle Laik, Saad ve Ayeza'nın evliliğine karşı çıkar. Ancak Saad'ın annesi oğlunun mutluluğu için Laik'ten bu ilişkiye bir şans daha vermesini ister. Laik düşünmek için zaman ister fakat Abid'in geçmişteki eylemleri Ayeza ve ailesinde derin yaralar bırakmıştır. Ayeza'nın bu geçmiş yaralar yüzünden evlilik hayalleri zedelenir. Haniya, Ayeza'ya destek olmaya çalışsa da aile içindeki bu gerilim Saad ile Ayeza'nın geleceğini zorlaştırır. Aile, Abid'in neden olduğu acılarla tekrar yüzleşirken Nagma'nın da yüreğinde kalan derin yaralar bu evliliği daha da karmaşık bir hale getirir.